Tabii ki tabletin tanıtımı tabii ki de. Ee, şimdi burada e, böyle Hello Kitty ile e, böyle e, şey var. Neydi onun adı? O, böyle bir tane duvar kağıdım var. E, burada da oyunlarım var. E, burada böyle çok fazla yok. Burada harita var, YouTube'a var, kamera var. Yol çizer istediğim gibi e, insanlar kaldırabilirim. E, burada da e, neydi onun adı? Şey. O başarı. Saat işte. E, burada da e, oyunlarım var. Durun. Bekleyin, burnum tıkandı. Kardeşim olduğu için biraz aa, biraz sorun oldu. E, burada da e, işte oyunlarım, bir şeyler var. Ders tanıtım oyunlarım. Burada da böyle yazı yazma ve şeyler var. Burada da Brawl Stars var. iki üç Play var. Oh my god, tatili çok seviyorum. Sen boyama şeylerim var. Burada da Trinity, Braille, Braille. Burada rahatlayıcı oyunlarım. Bunu size anlatmak istiyorum. Burası çok e, burada, burada size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, buradan e, buraya build yazı giriyorsunuz. Sonrasında buraya basıyorsunuz. Buradaki ortadaki şey yere basıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Pinterest'e geliyorsunuz. Buradan istediğiniz fotoğraf kartlarını seçiyorsunuz. Ben şimdi bunu seçiyorum. Ee, neydi onun adı? Ee, neydi? Duvar kağıdı yazabilirsiniz. Duvar kağıdı. Ve tatlı bir duvar kağıdı. Bakın bir sürü şeyler çıkıyor. Ben Hello Kitty'li bunu seçmek istedim. Bu çok tatlılar. Onun için bunu seçtim. Ve görüntülü indir diyorsunuz. Görüntülü indirdikten sonra hemen bir daha giriyorsunuz ona. Ve ortadaki yere bas. Tabii ki de e, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş tane var işte, altı diyorum. beş tane var. Buradan benim e, bu duvar kağıdımı seçmeyeceğim. Çünkü kötü olur. Mavi de hiç seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Tamam, bunu seçtiyseniz Speedy Gate'e basıyorsunuz. Ve hemen buraya basıyorsunuz. Durun. Buraya basıyorsunuz. Ya belki de e, buraya da basabilirsiniz. Şimdi uygulamayı çok bilmiyorum da ama yani bilmem lazım yani benim. Ben burada bilmem lazım burada. Şeyleri bilmem lazım.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de.
Şimdi arkadaşlar ben bulamadım, buradan yapacağım. İzleyelim. Durun.
Ben şimdi anladım arkadaşlar. Ee, ilk önce şeye basacakmışız.
Yeni Herbal Essences. Gül yaprağı yumuşak.
Böyle uygulamalarla hemen reklam çıkabiliyor. Ee, durun. Ben bunu seçeceğim. Bunu seçiyorum. Bunu. Bu olacak. Bu olacak. Durun bir daha izleyelim. Tamam. Neye basacağız ki? Bir bakalım. Bakın arkadaşlar, e, ben bunu size zorluyorum da ama yani özür dilerim. E, ben de yapmak istiyorum böyle bir şeyler. E, çünkü çok seviyorum böyle e, filmleri de. Şimdi de yapıp geleceğim. Arkadaşlar e, ben şimdi bunu yapamadım. Buraya gireceğim. İnşallah olur. Gene buradasın. Bu açıldı gene. Şükür. Şimdi arkadaşlar e, burada benim e, sevdiklerim yapmayacağım. Bunları çok kötü. Kötü oluyor. Ben sevmiyorum. Ay. Evet, ay. Seni çok seviyorum. Ben de çok seviyorum seni açtım. Ama girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü her gün giriyorum. Heh. Bir güne girmeyeyim dedim ya. Çok zor videolar çekiyorum. Kapat.
Hayır arkadaşlar, buraya girmeyeceksiniz. Tabii ki de buraya gireceksin. Buraya. Ve istediğiniz hayda. Bakın bir sürü duvar kağıdınız var. Duvar kağıdı mı istiyorsunuz burada? Bakın istediğiniz gibi. Buradan mı bir şey istiyorsunuz? Ben hemen bulurum size. Duvar kağıdımız Hello Kitty mi? Hemen bakarız. Kurabini varmış. Kurabini yapalım. Yok. Hello Kitty. Düzenleyelim dedim. Reklam izleyelim dedim. Estağfurullah. Hayday gene önüme çıktı. E bakın burada. Haydar. Büyütebilirsiniz böyle istediğiniz gibi. Ben böyle yapacağım. Ee, bunları da koyalım yani. Böyle tamam, bir daha yaparım. V-Play'ım var. Ee, böyle V-Play var. Toca Life var. Roblox var. Ee, işim bitti burada yani. Bu kadardı. Bu kadardı. Arkadaşlar e, bugün yaylaya gideceğiz. Hepimiz beraber. Yani şurada burada e, yaylaya gideceğimiz için burada da video atacağım. E, videolar atacağım arkadaşlar. E, yaylaya bugün gideceğiz. E, yarın da e, sonrası bayram günü de o yaylada olacağız. Çünkü oraya annem temizleyecek. Ve annemin tabii ki de arkadaş şeyleri de gelecek. Kuzenleri falan da gelecek. Ee, yarın e, biz orada olacağız. Üç gün orada kalacağız. Bayramın birinci günü oradayız. İkinci günü eve geleceğiz. Denize gideceğiz. Oruç. Yani karda hepsi beş olduğu için. Annem bana akıl saati olacak. Tablet istemiyorum arkadaşlar ben. Şimdi e, o zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.